Konumuz çok önemli. Doğurganlığı ve sperm kalitesini arttıran beslenmeyi konuşacağız bugün. Ee, öncelikle gerçekten yapmamamız gerekenleri bir vurgulamak istiyorum. Çünkü vücudu temizlemedikten sonra e, hasar yaratabilecek tehditleri ortamdan kaldırmadığımız müddetçe yediğimiz, içtiğimiz veya değiştirdiğimiz yaşam şekilleri e, pek de bir işe yaramıyor. Bu noktada birinci altın kuralımız kesinlikle alkolü, sigarayı, aşırı kafeini hayatımızdan kaldıracağız. Mümkün olduğunca stresi yöneteceğiz. Çünkü stres maalesef ciddi anlamda e, kaygıyla birlikte e, olmadı olacak şüpheleriyle işleri çok değiştiriyor, tersi yönde götürüyor. Fazla kilo fazlalığımız varsa kesinlikle kilomuzu vereceğiz. Hareketsizliğimizin önüne geçeceğiz. Çok radikal olacağız bu noktada. Haftanın beş günü minimum beş kilometre yürümeye dikkat edeceğiz. Ve gerçekten çok önemli dış çevresel faktörler dediğimiz çok değiştiremediğimiz ama belki limitleyebileceğimiz şeyleri azaltacağız. Nedir bunlar? Hava kirliliği. Mümkün olduğunca evimizde, işimizde, işte havalandırmadan tutun da yürüyüş yaptığımız mekanın daha ormanda olmasına kadar dikkat edeceğiz. Aldığımız ürünlerin organik, mümkün olan en iyi kalitede olmasını çalışacağız. Renkli, yapay tatlandırıcı, çok paketli ürünleri de hayatımızda tutmayacağız. Kesinlikle böyle çok trans yağları içeren, yoğun şekerli ya da glukoz şuruplu, ağır kalorili gıdaları da en az üç ay hamile kalmaya karar verdiğimiz zaman hem anne hem de babanın hayatından çıkartmasını istiyorum. Ha varsa herhangi bir sağlık probleminiz, diyabet olabilir, insülin direnci gibi ya da hormonal sorunlarınız, tiroid problemleriniz, bunları da mutlaka doktorunuzla tahlillerinizi yapıp görüşüp önceden hazırlıklı gitmemiz çok çok önemli. Ee, bizlerin e, burada gerçekten illa bunu yap, mucize değişimler yaratırız dediğimiz e, bilimsel dayanaklar çok fazla yok. Ama en öncelikle bu ortamı sağlar, Akdeniz tipi beslenir, renkli renkli, mümkün olan tüm mevsiminde olan yeşillikleri ve sebzeleri sofranıza koyar. Eti azaltıp daha çok omega üç kaynağı olması için balığı arttırır. Yumurtayı, cevizi, baklagilleri sofranızda tutarsanız bağırsaklarınızın dokusunu güçlendirecek turşu, fermente olan bütün ürünler, işte yoğurtlar, kefirler e, tüketirseniz e, bunlar hep hem bağışıklığınızı hem metabolizmanızı hem de üreme sisteminize destek olacaktır. Çok önemli. Su, vücutta oksijenin dolaşması, temizlenmesi için çok kıymetli olduğu için bu süreçte, hamilelikte, emzirme sürecinde hep lazım zaten. O yüzden su içme alışkanlığını da ivedilikle kazanmanız çok elzem değişimlerden bir tanesi. Kesinlikle altını ve çizip vurgulamak istediğim en önemli nokta, beslenmeniz kadar, stresi yönetmeniz kadar, egzersiziniz kadar önemli olan nokta iyi uyku.
Mutlaka vücudun onarılmasına, dinlenmesine izin verin. Stresi, kaygıyı yönetmenizde destek olacak. Ee, uykuyu yedi saat derin, kaliteli uyumanız lazım. Bu noktada zorlanıyorsanız da kafein ürünleri zaten kesmek destek olacaktır ama hala çözüm değilse de doktorunuza danışıp bir melatonin takviyesini kullanabilirsiniz ama danışmadan lütfen olmaz. Gene vitamin mineraller, işte omega üçler, koenzimler, folik asitler, probiyotikler, D vitaminleri, demirler, bunların hepsi bakılmalı. Eksik olanlar da doktorun önerisiyle muhakkak karşılanmalıdır. Ee, dediğim gibi bu süreçte bu değişimler, e, destek olacaktır. Psikolojinize iyi gelecektir. Sağlık bulacaksınız. Ee, ve umarım bu videoyu dinleyip ilham alıp hayatınızda büyük bir değişim olur. Müjdeli haberi de bizlerle paylaşırsınız. Sevgiler.